Erdoğan'ın günlük masrafı 18 milyon liraya çıktı, harcama rekoru kırdı. AK Partili Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, seçimlerin yapılacağı 2023'te alacağı maaşa zam yapmadı, ancak Cumhurbaşkanlığının harcamaları iki katına yakın artacak. 2023 için öngörülen 6,6 milyar TL'lik ödenek teklifi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşırsa Cumhurbaşkanlığının günlük harcaması 18 milyon Türk Lirası dolayında olacak. Yol ve köprü garanti ödemeleri ile şehir hastaneleri için ise 100 milyar Türk Lirası ödenek ayrıldı. Teklifte yer alan bilgilere göre, 2022'de 100.750 lira aylık alan Erdoğan, 2023'te de aynı maaşı almayı sürdürecek. 1 milyon 209 bin Türk Lirası olan toplam yıllık Cumhurbaşkanlığı ödeneği de aynı kaldı. 2024 için 1 milyon 428 bin Türk Lirası, 2025 için ise 1 milyon 572 bin Türk Lirası yıllık ödenek öngörüldü. Sarayın diğer harcama kalemlerinde büyük artışlar yapıldı. Cumhurbaşkanlığının 2022 yılında 3,8 milyar Türk Lirası olan bütçesi, 2023 için yaklaşık %60 artışla 6 milyar 637 milyon liraya çıkartıldı. 2024 yılı için 7,2 milyar Türk Lirası, 2025 yılı için de 8 milyar Türk Lirası bütçe öngörüldü. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün bütçesinden, garanti ödemeler için günlük 146 milyon TL'ye denk düşen 53 milyar 650 milyon TL'lik ödenek ayrıldı. 2022 yılına 20 milyar 378 milyon Türk Lirası ödenekte başlandı. Hane halkı ve işletmelere yapılan transferler adı altında yapılan ödemelere 2024 yılı için 69 milyar Türk Lirası, 2025 yılı 75 milyar TL'lik ödenek öngörüldü. Böylece 3 yıl için öngörülen garanti ödeneği 197 milyar Türk Lirası oldu. Teklifte, şehir hastaneleri için müteahhitlere ve işleten firmalara yapılan ödemeler de yer aldı. 2023'te hastanelerin hizmet alımı suretiyle sunduğu hizmetler adı altında şirketlere 18 milyar 946 milyon Türk Lirası ödeme yapılacak. Şehir hastaneleri yatırımlarının kullanım bedeli adı altında yapılacak ödemelerin toplam tutarı ise 27 milyar 716 milyon Türk Lirası olacak. Böylece Sağlık Bakanlığı bütçesinden müteahhitlere ve işletmeci şirketlere 46 milyar Türk Lirası ödenecek. Şehir hastaneleri için ayrılan günlük ödenek 126 milyon Türk Lirası olarak hesaplandı. Öte yandan bütçesinin 28,7 milyar TL'sini personeli için harcaması öngörülen Diyanet'in ise 2023'teki mal ve hizmet alım gideri 1 milyar 194 milyon 352 bin Türk Lirası olacak. Yılın ilk yarısında tüketime yönelik mal ve hizmet alımı için 204 milyon Türk Lirası harcayan başkanlığın 2023'te bu kalemden 875 milyon 992 bin Türk Lirası harcayacağı belirtildi. Bütçe teklifinde Diyanet'in 2023'te manevi destek hizmeti adı altında ulaşmayı planladığı kişi sayısının 525 bin olduğu bildirildi.
Diyanet temsil ve tanıtım için 3 milyon 312 bin Türk lirası harcayacak. Vakıf ve derneklere 2023 yılında 196 milyon 217 bin Türk lirası aktarılacak. AK Parti ödenmeyecek borç bırakıyor, kısa vadeli dış borç stoku 186 milyar dolarla rekor kırdı. Kısa vadeli dış borç stoku Ağustos'ta 138 milyar dolara çıktı. Ağustos sonu itibarıyla vadesine bir yıl veya daha az kalmış dış borç stoku 186 milyar dolarla rekor kırdı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası verilerine göre orijinal vadesine bakılmaksızın vadesine bir yıl veya daha az kalmış dış borç verisi kullanılarak hesaplanan kalan vadeye göre kısa vadeli dış borç stoku Ağustos itibariyle 186 milyar dolar oldu. Böylelikle kısa vadeli dış borç stokunda rekor kırılmış oldu. Türkiye'de kısa vadeli dış borç stoku Ağustos sonu itibarıyla 2021 yıl sonuna göre %13,6 oranında artışla 138 milyar dolar olarak gerçekleşti. Bu dönemde bankalar kaynaklı kısa vadeli dış borç stoku %8,2 oranında artarak 55,6 milyar dolar olurken, diğer sektörlerin kısa vadeli dış borç stoku %15,4 artışla 50,9 milyar dolara çıktı. AK Partili belediye 725 bin TL'ye bayrak aldı. AK Partili Sultangazi Belediyesi'nin bayrak alımı için 725 bin TL'lik harcama yaptığı ortaya çıktı. İstanbul'da AK Parti yönetimindeki Sultangazi Belediyesi'nin 27 Eylül'de düzenlediği bayrak alımı ihalesini AK Partili Bekir Karakuş'un şirketi kazandı. Belediye ile şirket arasında tam 725 bin TL'lik sözleşme imzalandı. Kamu ihale bülteninde yer alan bilgilere göre AK Partili Sultangazi Belediyesi 27 Eylül 2022 tarihinde Bayrak adı altında davet usulüyle ihale düzenledi. Ki şirketin teklif verdiği ihaleyi Karakuş İletişim Yapı Sanayi isimli şirket kazandı. Belediye ile şirket arasında 13 Ekim'de tam 725.450 TL'lik sözleşme imzalanırken, belediyenin ihale ile kaç adet bayrak aldığına ve bayrağının teknik özelliklerine ait detayların yer alması gereken ihale dokümanına erişilemedi. Ticaret Sicil Gazetesi'nde yer alan bilgilere göre, Sultangazi Belediyesi'nin 725.000 TL'lik bayrak alımı ihalesini kazanan şirket, daha önce de AK Partili belediyelerden ve kamu kurumlarından aldığı ihalelerle gündeme gelen şirket, Sarıyer'de AK Parti ilçe başkanlığına aday olan Bekir Karakuş'a ait. Karakuş'un şirketi, 2018 yılından günümüze sadece 4 yıl içinde kamu kurumlarından, toplam bedeli tam 77 milyon 719 TL'yi bulan 19 ayrı ihale aldı. Cengiz Holding, Muğla Bodrum'daki bir kıyıya daha gözünü dikti. Kamu ihaleleriyle adı sıkça anılan Cengiz Holding, Muğla Bodrum'daki bir kıyıya daha gözünü dikti. Göl Mahallesi içerisinde bulunan ve aynı zamanda 2020'de Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü tarafından doğal sit sürdürülebilir koruma ve kontrollü alan ilan edilen alandaki turizm konaklama tesisinin ÇED süreci dün başladı.
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın ÇED sisteminde yayımlanan bilgiye göre, projenin maliyeti 568 milyon 831 bin 860 Türk Lirası, projede 305 ada bir parselde 147.803 metrekarelik alana otel blokları ve 4 farklı villa tipinden oluşan toplam 42 adet konut yapılacak. Ayrıca 306 ada bir parselde ise yine 4 farklı villa tipinden toplam 58 adet konut yapılması planlanıyor. Projenin toplam kapasitesinde ise 101 apart oda ve 83 suite oda olmak üzere toplam 184 oda olacak. Öte yandan projede 1200 kişilik 7 farklı lokantada bulunacak. Yüzme havuzları, 300 kişilik toplantı salonu, otopark, çocuk oyun alanı ve aletli jimnastik salonu da proje içerisinde yer alıyor. Projede gösterilen iki parselin güneyinde ise birinci derece arkeolojik sit alanı bulunuyor. Raporda arkeolojik sit alanına müdahalede bulunulmayacağı bilgisi de paylaşıldı. Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.